Başarı denen şey nedir ya?
Murat yapma böyle şeyler be. Girme bu topa. Başarı diye hep bizi kandırmışlar.
Ailemiz de mi bizi kandırmış?
Okulu bitirdin, başardın, başarmadın. İyi bir iş buldun, başardın, başarmadın. İyi bir eş buldun, başardın, başarmadın.
O zaman hayatım boyunca hiç başardım diyemeyeceğim.
Kesinlikle öyle.
E o zaman ben el alem için başarıyorum.
Biz insanlar şunu diyecek: Murat güzel iş başarmış. Ama sen başarmış saymayacaksın kendini.
Şimdi bir aydınlanma geldi hocam.
Anladın mı olayı?
Başarmak, varmak değil, yolda olmak.
Başarmak varmak ama yoldakiler senin başarın değil. Ama sen başardım dersen olduğun gün öldüğün gündür. O zaman öl. Yapma be oğlum. Kafayı mı yedin ya? Bak ne güzel yaşıyorsun. Tadını çıkartıyorsun hayatın.
Gerçekten haklısınız hocam.
Hayat bu diyeceksin. Bunu kabulleneceksin. Biz de çok denedik bu oğlum. Yani ilkten diyorsun ki işte yapacağım edeceğim bilmem ne. 3 gün sonra gazın geçer oğlum.
Vallahi hocam düşünürsem artık başarı konusuna ve başarısızlık konusuna bir sempati duymaya başladım. Hatta başarısızlıklarıma daha çok sempati duymaya başladım.
Aynen öyle abi. Herkes size başararak nasıl mutlu olacağınızı anlatırken biz size hayat boyu başardım demeden nasıl mutlu olacağınızı anlatıyoruz.